Aa, ay bak böyle çok güzel oluyor. Al.
Ağam sen onu ye ama yine de önündeki muhlamayı da soğutmayın mı?
Ağam, pastırma da çok güzel olmuş, ondan da yiyeceğim.
Ya benim kızım sen niye elini sürmüyorsun hiçbir şey? Yesene sen de aç kaldın o kadar.
Hiç canım istemiyor.
Canım olur mu öyle şey? Zorla da olsa iki lokma at ağzına. Bak ben senin için her şeyi baştan sardım.
Her şeyi değil benim oğlum, her şeyi değil.
Nasıl yani benim babam?
Ağalık bıraktığın yerde duruyor. Geri almadın da.
O mesele.
Ya o mesele. Bak, hazır herkesler buradayken de bakalım. Sen bu ağalığı geri alıyorsun mu, almıyorsun mu?
De bakalım benim kızım. Hadi bu konuda da yardım et bana. Ne diyorsun? Ben bu ateşten gömleği üstüme giyeyim mi, giymeyeyim mi?
Giy ağam giy, yoksa arkandan ağlar.
Ayşe sana sormadım ben, Bella'ya sordum.
Tamam ha.
Ne diyorsun benim gelinim? Ağalığı tekrar alayım mı, almayayım mı?
Vallahi sen bilirsin babacığım. Ama benim için alacaksan alma. Çünkü ben bu evden gideceğim. Eğer alacaksan kendin için, burada kalan ailen için al.
Allah Allah, bu da bir tutturuyor gideceğim de gideceğim. Ya kızım kalsan olmuyor mu benim güzel kızım?
Üzgünüm dedeciğim ama olmuyor. Bak bir yerde kalmak için sevmek, sevilmek gerek. Ben geldiğinden beri herkesi sevdim. Ama bazılarına hiç sevdiremedim kendimi. O yüzden gitmek istiyorum.
Ya hapur hapur yiyorsunuz ya, bir şey desenize, bir cevap bir şey desenize.
Ya ne diyelim ki ağam yani yetişkin kız çocuğu.
Sağ ol ablam.
Yani kendi isteğiyle geldi, kendi isteğiyle de gidiyor. Tövbe tövbe.
He, biz ona git demiyoruz ki.
He, biz ona git demiyoruz ki. Sonuçta kendi verdiği bir karar. Gitmek istiyorsa gitsin yani, öyle zorlamayla olmaz ki.
Ya ağam, sen onu bunu bırak da şu ateşli gömleği giyeceğim mi giymeyeceğim mi onu söyle.
Kız Ayşe sen ne biçim konuşuyorsun ya öyle ateşli ateşli? Burada genç kızlar var bekar, ayıp.
Ya niye ayıp olsun ya, niye ayıp olsun? Ben ağalık gömleğini diyorum.
Ha, ne diyorsun benim oğlum, ne diyorsun?
Ne diyeyim benim babam, ne diyeyim? Madem bu kadar yoğun bir istek var üzerimde, pekala ağalık gömleğini tekrar giyiyorum üstüme.
Tamam tamam, tezahürat istemem, tamam.
Aferin benim oğlum, aferin. Benim oğluma da bu yakışır işte, bu.
Ama ve lakin bilesin ki ben bu gömleği emaneten alıyorum üstüme. Vakti zamanı gelince ahanda benim aslanlarımdan birine bırakıp gider.
Sen hiç merak etme benim babam. Vakti gelince biz o gömleği omuzlarından alırız evvelallah.
Lan oğlum hemen heyecanlanma öyle. Daha oralara çok var, çok. İnşallah Allah gecinden versin.
Haydi Kamil. <laughs> Her şey hallolduğuna göre biz de İstanbul'a gidelim.
Ne o, hemen mi gidiyorsunuz ya?
Ne yapacaksın dünürüm? Artık gitme vakti geldi. Ama ne yalan söyleyeyim, seni çok özleyeceğim.
Ben de.
Ben de seni.
Yeter ama ya vicik vicik aman öf haydin. Haydi bakayım düşün önüme Bella. Düş önüme yavrum gidiyoruz. Ha sen hiç zahmet etme çocuğum. Sen gelmesen de olur. Keyfini hiç bozma.
Anneciğim, benim için bu dünyanın en keyifli yeri karımın yanı. Karım nereye, ben de oraya.
Bak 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 laflara bak laflara bak. Hiç yakışıyor mu senin gibi bir maçoya? Kilibik mi oldun sen?
Aferin oğlum damat. Hep böyle devam et.
Etme uşağım.
Et çocuğum.
Etme oğlum.
Et evladım et.
Etme dedim benim güzel bir tanem. Otur oturduğun yere. Beğenmeyen istediği yere gidebilirsen ha buraya kalacaksın.
Anacığım, sen az evvel söylediğim şeyi duymadın herhalde. Karım nereye, ben de oraya.
<laughs> Sadiye.
Sen ciddi misin uşağım? Ağam. Bir şey söyle gitmesin, yapma, izin verme, gözünün yağını yiyeyim.
Bizim kararımız net ana. Biz gelirken nasıl kapılarda karşıladıysanız, şimdi giderken de öyle uğurlayın.
Tövbe estağfurullah ya. Ya gitmeyle gelme bir midir oğlum?
Ya siz bunu kendi elinizle yaptınız. Karımı bu konağa getirdiğim günden beri çektirmediğiniz eziyet kalmadı. Ama biz kırgın gitmek istemiyoruz. Hepinizden helallik istiyorum.
Ya bir şey yemek bitseydi. Ya haydi haydi. Oh, belim ağrıyor da öyle hemen. Ya bana şunu bitirip böyle kalsın. Yardım et bakalım.
Belim, ay belim.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Ay belim, ay belim.
Allah!
Nasıl kalkamam ki?
Ya ne helal şimdi nereden çıktı? Güle güle benim dur.
Hoşça kal dünürüm.
Allah'a emanet.
Kamil Bey abicim.
Güle güle.
Gelindir ağam hakkını helal et.
Helal olsun.
Ettin ettin, etmedin çok daha fifi.
Et.
Haydi bay bay. Haydi.
Hadi kendinize iyi bakın.
Haydi.
Hadi bakalım. Hadi.
Babacığım.
Sen gel bana ara ara.
Ah. Ah.
Teşekkür ederim.
Geliniz gidiyorsun ha.
Düzgün yani.
Nazmi sen hiç gelme. <laughs>
Hayat.
Gökhan abi.
Gel.
Ah canım. Gelmeyiz bir daha tövbe. Haydi bacım, dünürüm haydi. Oh. Güttük.
Kızım olursa adını Drajiko koyacağım ha.
Ana. Ana.
Kız bir şey diyeceğim, orada bize ev bak. Yukarı çekeceğiz yani. Triplex duplex ne
Ana yapma böyle ne olursun.
Annelerim?
Haydi Bella çabuk ol biraz. Bella haydi geç öbürüne geç, çabuk ol biraz be.
Haydi.
Artık bize müsaade.
Yolcu yolunda gerek. Doğru söylüyorsun. Haydi bakalım.
Haydi.
Haydi hep beraber inek de uğurlayak şunu. Haydi.